Evet, merhabalar. Konya Büyükşehir Belediyesi Akabe KOMEK Kurs Merkezi'ndeyiz. Ben Gonca Ekentok. E, gastronomi bölümünün yemek öğretmeniyim. E, bugün sizlerle Türk Mutfağı Haftası'nda atık e, projesinden bahsedeceğim. E, ve ben size yıllarca babaannemin bizi büyüttüğü, e, değerlendirerek yaptığı çok lezzetli, aslında tirit, e, tiritten gelen, özü tirit olan ama peynirli olan sündürme tarifini vereceğim. Bunun için malzemelerimiz e, tandır ekmeğimiz var. Tabii ki bu kalan ekmeklerimizi biz küp küp doğrayıp kuruttuk değerlendirmek için daha önceden. E, ön, en önemli malzemesi bizim Konya'nın yöresine ait olan küflü peynirdir. Küflü peynirimiz, e, daha iyi sünmesi için tulum peynirimiz, e, tereyağımız ve yine bizim baklava börek kurslarından sade yağ yapıyoruz efendim. Tereyağını iyice e, kaynatıp bu tortusu, tereyağının tortusunu alıyoruz. Bunları da yine biz e, değerlendiriyoruz iç harcı hazırlarken, e, özellikle patatesli peynirli iç harçlarına ya da işte yumurta kıracağımızda falan değerlendiriyoruz. Yerine en son e, bizim sumaklı maydanozlu soğanımız var. En son onu gezdireceğiz. E, soğan, sumak ve maydanozumuz, maydanozumuz da burada bulunmakta. Şimdi tavamızın altını yakıyoruz. Evet. Tereyağımız var. Tereyağı çok yakışıyor ama peynirimiz çok yağlıysa daha az tercih edebilirsiniz. Evet, bu kadar yeter. Tereyağını yine dediğim gibi sade yağ olacak şekilde bu çorbaların üstüne kızarttığımız şekilde yapıyoruz. Ee, israfın önüne geçmek adına da yapılmış güzel bir lezzetli yemeğimiz. Evet, tereyağımız kabardı. Güzelce. Yakmadan hafif böyle kahverengimsi olacak şekilde pişiriyoruz. Su dökeceğiz şimdi. Tabii bunu daha hani e, vitaminli, daha e, sağlıklı, kemiklerimize de yarayışlı olsun derseniz ne yapacağız? Kemik suyu kullanacağız. Evet. İki ürün de kaynak olduğu için bu şekilde bir kaynamamız oldu.
Evet. Çaydanlığı alabiliriz. Suyumuz kaynıyor ve daha önceden ayırdığımız tereyağı tortuları. Gerçekten çok lezzetli. Bunları da efendim evde bu şekilde atmayın. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Uzun süre dayanır. İçerisinde su miktarı kalmadığı için bozulma yapmaz. Özellikle patatesli, peynirli iç harçlarında değerlendirebilirsiniz. Evet, kaynayan suyumuza şimdi tabii ki olmazsa olmazımız küflü peynirlerimizi ilave ediyoruz. Evet, bol kalsiyumlu. Çok iyi olur. Hepsini ilave ettik. Konya'mıza sonradan dışarıdan gelenler e, küflü peynire pek alışkın olmadığı için baskın bir tadı var. Aynı Roquefort peyniri gibi yabancıların baskın bir tadı olduğu için biraz tabii alışka, alışmayla da alakalı sevmeyebiliyorlar. O zaman bunu tulum peyniriyle de yapabilirler. Ama biz Konyalıların olmazsa olmazı küflü peynir. Bol peynirli yapalım ki afiyetle yiyelim. Biraz daha koyacağım ve tamam. Bunu da şöyle alalım. Peynirlerimiz şimdi e, tereyağlı suda iyice o sündürme dediğimiz moda gelene kadar kaynatacağız. Zaten hepsi de sünmeyecek. Göreceğiz peynirlerimizi. Küflü peynirimiz tuzlu bir ürün olduğu için tuz eklemeyi yapmıyoruz. Ama e, tabii ki damak tadınıza göre tuz ekleyebilirsiniz. Evet. Fatma Betül Hanım. Maydanozumuzu ve sumağımızı soğana ekleyip karıştıralım. Onu da en son üzerine, evet, biraz daha yeterli. Tamam. Maydanozu da.
Koy koy, hepsini koy maydanozu. Güzelce o kaşıkla karıştır. O da hazırda bizi beklesin. Üzerine yine kalan tereyağını ayrıyetten kızartıp e, dökebilirsiniz. Bir kepçe alabilir miyim? Peynirlerimiz eridi. Hazır. Evet, şimdi bu kenarda dursun şöyle. Kıtır ekmeklerimiz var. Daha önceden değerlendirmek için doğrayıp kuruttuğumuz. Onların üzerlerine gezdiriyoruz. Çocuklara peyniri sevdiren tirit diyoruz efendim. Özellikle gelişim çağında olan çocuklar için kalsiyum ciddi anlamda önemli. Yeter. Evet. Şu şekilde sunum için soğanlarımız da içerisinde. Evet, sündürmemiz hazır. Afiyet olsun. Evet, sündürmemiz hazır. Bir tirit yemeği olduğu için e, Konya'da büyük sofralar kurulur. Özellikle düğün sahipleri gelen misafirlerine tirit ikram ederler. Tirit büyük sofralara, ortaya büyük tabaklarda e, gelir ve sunumu bu şekilde yapılır. Oturan bütün misafirlere afiyet olsun. Sündürmemiz hazır.